Evet arkadaşlar, yine Neemex'teyiz ve birazcık para kazanmamız lazım. Neemex'i anlatmıştım. Para yatırma ve çekmesi en hızlı platform. Yani yaklaşık otuz dakikada bir, bir saatte alınıyor, veriliyor. Demo hesap var. Açarsanız siz de demo hesap alttaki linkte demo açabilirsiniz veya e, gerçek hesap Türk lirası veyahut da dolar hesabı üzerinden yapabilirsiniz. Alttaki link yüzde yüz bonus size sağlayacaktır. Yatırdığınız paranın misliyle iki katı size bonus verilecek. Bende şey yok. Şu anlık yatırımlarımda indikatörler, çizim araçları yok. Açıyorum bir tane çift. Buradan açılıyor. yüzde seksen dokuz veriyormuş. seksen bir bin yedi yüz yirmi iki, oraya dikkat edelim. Bir dakikada tutuyorum platformu. elli lirayla bir yön tercih edeceğim. Yukarı aşağı zikzak yöntemini deneyeceğim. Yani çok denediğim gibi bunu da deneyeceğim. Yani bir tane deneme değil ki, yani sayısız deneme yaptım. Yukarı doğru bir adım atma hevesi doğdu. Bak yine iki dakika açtı. İlk yerini hep böyle fazladan fazladan açıyor. Yukarı doğru açtık. Bakalım iki dakika dolsun. İlk açışta bu süre dört elli dört. Önce birer dakikalık yatırım yapacağız. Aşağı, yukarıysa aynı yöne yukarı. Kazandığı müddetçe aynı miktarla aynı yöne yukarı atıyoruz. Kaybederse tam ters yere e, misliyle girmeye gayret ediyoruz. Ve fena işler olmuyor. Yani fena kazandırmıyor. Bakalım bunda ne olacak? Beraber takip edelim. Bunu bir iki saatlik çektiğim videolar da oldu. Aşağılarda bulabilirsiniz bunları. Şimdi bu yukarı yöne kaybediyormuş gibi gözüküyor. En az bir misli, yani elliye yüz de olabilir, yüz elli olabilir. Kaybettiği yöne doğru işlem açacağım. Bakalım ne olacak. İlk iki dakika sürdü. Biraz ters oldu ama artık. Evet. Haydi. Şimdi aşağı doğru açtık. Kazandığı müddetçe aynı yöne devam. Birer dakikalık yatırım yapıyoruz.
İndikatör, çizim araçları, yani habire çiziyorlar, çiziyorlar. Ne oluyor? Kriptolar, trade'ler gidiyor yani. Kendime göre böyle bir yöntem buldum. İlkinin iki dakika olması biraz bizi şey yapabilir, zorlayabilir ama birer dakikalık açacağız normalde. on dört saniye kaldı. Kaybettiği yöne bu sefer dört yüz de olabilirdi, üç yüz elli de olabilirdi. Bakın şu an kazanıyor gibi de gözüküyor. Tekrar ilk adıma dönüyorum. Kazandı. Şimdi kazandığı yöne doğru işlem alıyorum. Kaybederse ters yöne işlemimi açacağım. Şöyle biraz da büyüteyim. Bu arada platform gayet iyi. Yani hızlı. Donma gibi vesaire gibi problemler yok. Burada e, trading odası, burada işlem kopyalama, burada efendim efendim bir sürü eğitim kısımları var. Oraları inceleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir şans verilebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu işlerle ilgileniyorsanız bir şans hak ediyor. Galiba yüz lira falan ilk bir işlem alabiliyor. Yani yüz liralık yatırım kabul edebiliyor. Geldi. Kazandığı müddetçe aynı yöne işleme devam. Yatırım geçmişi burada. Şunu kaybettik. İkinci adım bunu aldı. Birinci adım bu. Ee, iki tane ticaret sayısı. Nasıl iki tane? İki tane mi açtık biz? Yok, bir tane açtık. elli liralık. Kazandığı müddetçe aynı yöne üstüne doğru gideceğiz. Daha büyük rakamlar da koyulabilir tabii. Ben minimalde tutuyorum. Galiba elli liralık işlem açtırıyor. İşte burayı kaybediyormuş gibi gözüküyor. Buna hemen bir önlem. Yukarı doğru yüz elli liralık işlem alacağım az sonra. İkinci adım olacak o. Kaybederse. Arada iki tane mi açıyoruz? Çift, çift mi tak, tıklıyoruz? Ne? Bak yüz liralık girmiş az. İki tane girmiş az evvel. Basarken dikkat etmek lazım bunlara.
Şu an üstünde kapatacağı gibi gözüktüğü için tabi belli de olmaz. Burada olduğu gibi. Buradan saniyeyi görüyoruz. Kaybetti. Biraz yüksek gireceğim az önceki kaybı da çıkarmak için. Ters yöne. Tamam, bu sefer bir yatırım yapmışız. Bu üçüncü adım olacak. otuz saniye kaldı. Her şey şeffaf. Şu an hiç bölme, kesmiyorum videoyu. Kaybedersem kayıp gösteriyorum. Yani sıkıntı yok. Aşağı yönde kaybedebilir. Son anda dönebilir. Bilmiyorum, bakacağız. Son bir hamle yaparsa alır. beş, dört, üç. Kaybetti, hayret. Son anda kaybettirdi. Şimdi ay ay ay. En son aşağı açmıştık değil mi? Videoyu çekerken onları da bazen karıştırıyorum. Bak iki tane açmışız yine. Ya arkadaş. Ay, ay. Yönleri şaşırmamak çok önemli bunda. Şimdi bir risk alacağım. Bu videoya özel dördüncü adımı aşağı yönlü açacağız. İki tane açıyoruz. Sıkıntı oluyor. Şeyler şaşırıyor. otuz saniye var şu an.
Bakalım nereye dönecek, nasıl olacak? Hep dediğim gibi dördüncü, beşinci adımda alıyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey ee, birer dakikalık adımları açmak, birer dakikalık yatırım yapmak, ee, yukarı veya aşağı açıp açmadığını unutmamak. Dördüncü, beşinci adımda alıyor. altıya yediye gitmedik ve paramız biraz daha arttı. Bunları diyebilirim arkadaşlar. Bir şans verilebilir. Aşağıdaki e, size verdiğim link yüzde yüz bonus sağlar. Hadi o olmadı. Bir demo açın, bir deneyin. Demodan bir şey olmaz. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ee, onları söyleyebilirim. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Miktarımız artmış gözüküyor.